Hak İş mücadelemizin kahraman emekçileri, kıymetli yol arkadaşlarım, Hak İş Konfederasyonu olarak bir Mayıs Uluslararası Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günümüz kutlu olsun. Ülkemizi ve dünyayı etkileyen Covid on dokuz salgını bütün ülkelerin ekonomilerinde ve çalışma hayatında köklü değişikliklere neden olmuştur. Hak İş Konfederasyonu olarak hükümet, işçi ve işveren kuruluşlarıyla birlikte hareket ettik. Salgınla mücadelede önemli adımlar attık. Kısa çalışma ödeneğinden yararlanma şartlarının esnetilmesi, fesih yasağının getirilmesi gibi birçok görüşümüzü emekçilerin lehine olacak şekilde sonuçlandırdık. Kısa çalışma ödeneğinin salgın süresince çalışanların mağduriyetlerini giderecek şekilde devam ettirilmesini talep ettik. Hak İş olarak ücretsiz izin uygulamasını iyi niyetle ve önemli bir adım olarak görüyor, ancak bazı işverenler tarafından maksadını aşan bir uygulamaya dönüşmesi sebebiyle endişe duyuyoruz. Emekçinin hakkını alnının teri kurumadan veriniz kutsal emrini ıskalayanları bir Mayıs Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü'nde bir kez daha uyarıyoruz. Normalleşme ile beraber ücretsiz izin uygulamasının eski haliyle devam etmesini önemle talep ediyoruz. Ayrıca sosyal koruma kalkanı çerçevesinde devletimiz tarafından sağlanan nakdi ücret desteğinin asgari ücret düzeyine çıkarılması talebimizde ısrar ediyoruz. Birlik, mücadele ve dayanışma günümüz kutlu olsun. Ramazanınız mübarek olsun.
Hep beraber arkadaşlar, hak işliyiz, hak işçiyiz.